İninal üzerinden eski hesabınızı nasıl silebilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. İninal hesap üyeliğini online işlemler menüsünden silmek maalesef mümkün değildir. Üyelik iptali işlemleri için ininal müşteri hizmetleri ile irtibata geçmeniz gerekmektedir. Bunun için sıfır sekiz yüz elli üç yüz on bir yetmiş yedi sıfır bir numarası üzerinden ininal müşteri temsilcileri ile görüşerek üyelik iptali talebinde bulunabilirsiniz. Müşteri hizmetlerine talebinizi iletmenizin ardından kişisel bilgilerinizi ve kart bilgilerinizi de vermeniz gerekecektir. Müşteri temsilcisi bilgilerinizi doğruladıktan sonra üyelik iptal işleminizi tamamlayacaktır. Ayrıca ininal müşteri hizmetleri numarasından kart kapatma işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.